E hadi geç bakalım. Hoş geldin.
Hoş gördük de. Nedir?
Çeto gönderdi. El alemin yanında sığıntı gibi kalmasın. Geçsin yerleşsin. Karısını da gözünün önünden ayırmasın dedi.
Eyvallah da gerek yok, sen al bunu.
Emin misin Celasun? Bak alırım geri vermem ha. Sonra gider söylerim Çeto'ya. Hediyeni geri çevirdi derim.
Celasun, konuşalım mı biraz?
Hiç öyle bir vaktim yok Karaca, işim var.
Ne işin var ya? Ne oluyor bir dur.
Akşin hadi toparlan kuzum, eşyalarını toplayalım çıkıyoruz.
Nereye gidiyorsunuz Celasun? Ne oluyor?
Akşin hadi yeni evimize gidiyoruz. Çok güzel, her şey hazır.
Ne oldu oğlum, hayırdır?
Hayır anne hayır. Yeni ev tuttum, oraya geçiyoruz. Hadi sen de hazırlan, toparlan, çıkalım bir an önce.
Ne yeni evi Celasun? Ne oluyor anlamadım ama Akşın, annen falan bu şekilde gidemezsiniz. Olmaz yani.
Karaca bir izin ver, hazırlanalım. Tamam. Hadi anne. Akşin hazır mısın kuzum?
Tamam oğlum, çıkalım hadi madem.
Akşın, ben sonra geleceğim senin yanına, tamam mı canım?
Akşin hadi güzelim. Anne hadi gelin gelin. Hadi hadi üşümeyin. Hadi. Hadi gelin gelin. Hanımefendiler, hanımefendiler, hoş gelmişler. Buyursunlar, buyursunlar.
Nereden çıktı şimdi bu oğlum? Eşyaları falan her şey de tamam vallahi.
Çıktı işte, boş ver. Sen sevdin mi onu söyle.
Sevdim sevmem mi? Allah razı olsun.
İyi. Hadi bir gez bakalım mutfağını, banyonu. Gez evini ya hadi. Akşin, sen sevdin mi kuzum?
Karaca gelecek mi Celasun? Geleceğim dedi. Gelir değil mi?
Gelir tabii. İstediğin zaman evimizde misafir edebilirsin Karaca'yı.
Anne nasıl? Banyo, mutfak? Ha?
Güzel güzel. Çok güzel de. İnşallah buraları da hep yakmaz bu yarım akıllı.
Anne başlama yine. Bak yeni ev, yeni eşyalar. İnsanların yanında sığıntı olmaktan kurtulduk. Hadi bak, e, ben bir alışverişe gideyim, biraz alışveriş yapayım. Tamam mı? Sonra şöyle akşam yeni evimizde güzel bir ziyafet çekelim. Ha, ister misiniz? E hadi gidiyorum o zaman. Siz de yavaş yavaş yerleşin. Hadi gittim. Hadi yerleşin. Buyur abi.
Celasun.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Ne yapıyorsun oğlum?
İyi abi, senden ne haber, nasıl?
İyidir. Akşam önemli bir iş var. Sen ne yapıyorsun? Gel.
Abi beni bu akşam pas geçin ya. Yeni eve taşındık da onun telaşesi var.
Yeni eve mi çıktın? Hiç duymadık oğlum, haberimiz olmadı.
Bir araba indirdiydik çocuklarla. Onun parası ne zamandır duruyordu kenarda da fırsat olmadıydı.
İyi. Güle güle oturun oğlum. Var mı yapacak bir şey?
Yok be abi, hallediyoruz işte yavaş yavaş. Akşam yetişirsem gelirim ben de.
Yok yok gelme. Sen bak işine hadi, kolay gelsin.
Ahali! Ben geldim. Ne yaptınız, yerleşebildiniz mi? Neler aldım neler...
Baklavalar, börekler. Hayırlı olsuna geldim Celasun ben de. Otursana, ayakta kaldın. Çayımız da var. Akşam kalk kızım, kocana çay koy. Otursana Celasun.